Türkan iyice perişan olmuştur. Ben yanına gitsem mi acaba?
Baba, Kartal abi yanında. Zaten çok kötü olsaydı ben onu bırakıp gelmezdim. De işte. Yüzünün hali gözünün önünden gitmiyor. Bu yemeği acaba ertelesek mi? Herkesin modu bu kadar düşükken ne bileyim.
Aa, yok yok olmaz hayatım, çok ayıp olur. Bu saatten sonra vazgeçtik diyemeyiz. Hem zaten biri doktorun, biri de arkadaşın. Senin için de değişiklik olur, biraz yüzün güler. Ben kapıya bakayım.
Ben de açayım, ayıp olmasın.
İyi akşamlar.
Yani yüzsüzlüğün bu kadarı Serdar.
Kes sesini.
Serdar, hoş geldin evladım.
Hoş buldum.
Gel.
Teşekkür ederim.
Bu da sizin için Nezahat Halacığım.
Canım benim, ne güzel çiçekler. Çok sağ ol, teşekkürler. Girsene içeri.
İyiymiş çiçekler. Aylin Hanım nerede?
Anlamadım.
Halam Aylin Hanım'ı da çağırmıştı da. Hastaneden birlikte gelirsiniz diye düşünmüştük yemeğe.
Aylin gelemeyecekmiş bildiğim kadarıyla. Doçentlik sınavına hazırlanıyor.
Ya öyle mi tüh?
Onu da başka bir vakit ağırlarız o zaman. Hadi yukarı çıkalım. Yemek hazır. Geç canım. Hadi. Geç canım. Bundan vereyim mi sana canım?
Domates.
Ha, gel abi.
Hadi bakalım, afiyet olsun. Tamam, siz rahatsız olmayın, rahatsız olmayın.
Ha, tamam.
Ay abim inşallah deli bozuk bir nevi de soframıza oturtmaz.
<clears throat> Dönüş Serdar'a börek versene canım. Al canım. Ha, ondan da al. Tamam yeter.
Böreği ben yaptım hayatım. Ablam koydu.
Bakın kim geldi.
Herkese iyi akşamlar.
Aa,
İyi akşamlar.
hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Sizi tanıştırayım halam.
Hoş geldiniz Aylin Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Babamla tanıştınız zaten.
Evet.
Fatih amcam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, merhaba.
Serdar'ı biliyorsun.
Gelemeyeceğim demiştiniz.
Fikrimi değiştirdim.
Hadi buyurun böyle.
Fatih'ciğim sen kalksana oradan Serdar Bey'in yanından. Doktor hanım otursun. Girme karı kocanın arasına kara kedi gibi ama.
<laughs> Yok. Onlar aynı hastanede çalışıyor, meslektaşlar. Karı koca değiller, sen karıştırmışsın.
Yok ayol, neyi karıştıracağım? Bunların evli olduğunu Sar Sultan bile duydu. Sen bilmiyor muydun? Ay, yoksa siz Serdar'la...
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.